Evet. Cumhuriyetçi ee, Jandarma Komutanı Adem Üsteğmen. Merhaba Adem istemenin. Ee, bir duyum aldık bir şey koyacak mısınız diye. Mayın. Ee... <laughs> Yok ya. <Evet. gülüyor> ya şimdi sivil bir insanın bir parti genel başkanının mayınla dolaşması mümkün mü? Ya yok ben, yok, yok de, ben, ben, yani. ee, siz de buna inanmış olamazsınız zaten Ondan sonra o oto, oto yedek parçası üstüne anlıyorum, yani. anlıyorum. ben oto, oto, oto. Anlıyorum. bunu sembolik olarak basın yani toplantısı olarak evet, yani. anlaşmasından çekilme Evet. anlatıyoruz? Onun için merak etmeyin. Şuraya koyacağız. Ondan sonra arkada da reyhanlı şeyimiz var. şu sahne. Mayın dediğin şey alıp kaçıyor. Ne yapıyor? şu Öne daha mı? Neden? Neden? Gözünü evet. Sevdim. Burada bir şey yok ki. Evet. Anlıyorum, bak, anlıyorum. anlıyorum. Yasaları ne çiğniyor? Bana de ki evet. ya yasaları şu çiğniyor. Hı -hı. Ben de yasaları yapan meclisin Hı -hı. üyesiyim. Evet. Başkanım. Tamam o zaman koymam. Ee, tamam mı? E, müsaade edersin. Biz yani benle, hayır, evet. Yani. benle mayın arasında bir fark yok. E ee, başkanım hani zaten <laughs> bölgemizde basın açıklaması yapılmaması yönünde biz talimatımızı aldık. Basın e, yazımızda var. Ya zaten basın açıklamasını yapıyor evet. musun? Bütün basın burada. Basın açıklaması evet, zaten başkan. gerçekleşti. Biz ya, e, Yani yani bu başkan. yani başkanım. Evet. <laughs> i̇şte bak <Evet>. seni incitmek <laughs> istemiyorsam evet. Sen benim kardeşimsin evet. ya. Ondan şöyle ama. E, alıp kaçırdılar zaten. arkadaşlar ya, başka bir arabayı da aradılar. Kaçırdılar. Nereye kaçırdılar? İzimiz İzimiz yok, yok, ama evet. evet şimdi arabayı da aradılar. Arabayı da açtılar. Ee? <laughs> Eşyaları da aldılar. Bilginiz olsun. Allah Allah. Kim Kim? Koyma şey kararı var, şey. var mı? Her şeyi ne? aldılar Ne? ne? İznimiz ne? yok dediler ama yine de aldı. Neyi? Emniyet müdürü sanırım. Malzemeleri almışlar. Ne malzemeleri? falan Parti malzemelerini mi aldılar? Arama el koyma kararı verdiler mi? Hayır hiçbir şey vermediler var mı yok. dedim, yok dedi, yürüte evet. aldılar. Şimdi Güzel. şimdi Hı, bakın arkadaşlar, şimdi bakın bu bu hukukun nasıl çiğnendiğinin göstergesi burası kamuya açık alan burada herhangi bir faaliyet yapmakla ilgili bir yasaklama yok ve biz buraya mayın yerleştirmek için yani sembolik mayın yerleştirmek için geldik Otova Anlaşması'ndan çekileceğiz diye ve bu oto yedek parçasını, bir de küreyi arabanın arkasına koymuştuk. Emniyet anı, küreye el koymuş. Bak, suç aleti olarak. <laughs> <laughs> Şimdi buna ne diyeceksiniz? Ee, ama mesele burada esasında bizim sembolik mayın yerleştirmemiz de değil. Şimdi şu bölgeyi görüyorsunuz. Bunun arkası sınır bölgesi, Reyhanlı ve bu sınır bölgesinden sürekli Türkiye'ye kaçaklar girmeye devam ediyorlar. Ve her giren kaçak Türkiye için bir güvenlik tehdidi. İşte o kaçaklar daha sonra İstiklal Caddesi'nde bomba olarak patlıyorlar. O kaçaklar Reyhanlı'da 53 insanımızın hayatını yitirmesine neden oluyorlar. Ankara'da garda 150 insanımızın hayatını yitirmesine neden oluyorlar. O kaçaklar askerlerimizin, polislerimizin, MIT mensuplarımızın hayatını tehlikeye atıyorlar. Türk halkının e, hayatını, Türkiye'nin güvenliğini tehdit ediyorlar. Biz de bakın Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Çin, Pakistan, Hindistan, Irak, İsrail gibi Ottawa Anlaşması'ndan imzamızı çekmek ve sınırlarımızın güvenliğini sağlamak için antipersonel mayınların sınırlara yerleştirilmesini sağlamak istiyoruz. Eğer Türk halkı sığınmacılar gitsin, sınırlarımıza mayın gelsin diyorsa Zafer Partisi'ne destek versin. Aksi takdirde bütün bu ülkelerin sınırlarında mayın varken AKP iktidarı çeteleri zengin etmek için bu duvarları yapmaya devam eder. Bu duvarların üzerinden de insanlar geçip Türkiye'ye girip Türk halkının, Türk ordusunun, Türk jandarmasının, Türk polisinin, Türk istihbaratçısının hayatını tehlikeye atmaya devam ederler. Tercih büyük Türk milletinindir. Buradan sembolik bile olsa bir mayına tahammül edemeyen siyasi iktidara son uyarımızı yapıyoruz. Esas mayını siz seçim sandıkları açıldığında göreceksiniz. Gemicik mi, particik mi? O mayın öyle bir patlayacak ki sandıkta iktidardan sizi katara kadar fırlatacak. Hadi bakalım.